سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد، وودع دنياي قلب عنيد، توجه طرفي لأرض الأسود، أراني أيا دار أهل.
Tarihe de baksanız İslam'a en çok zarar veren kişiler bunlardır. Zaten biliyorsunuz şu an İslam coğrafyasında kim kime zarar veriyor, nasıl zarar veriyor. Zaten görebilirsiniz. Böyle bir itikada sahip. Yani hiç İslam'a girmemişler. Çünkü ne tevhidin ne olduğunu biliyorlar. Dinin aslı nedir? Hiçbir şey yok bunlarda. Lakin bakalım selef imamları bunlara ne demiştir? Mesela Talhat ibn Misraf rahimahullah selef imamlarından şöyle buyuruyor ki e, sene yüz on iki Hicri Kameri vefat etmiştir. Şerh, Şerh İbn İbn Battah'dan gelmiş bu. Diyor ki Er-Rafidatu la tenkahu la tunkahu nisahum ve la tu'kelu zabaihahum li'ennehum ehlur ridde. Rafizlerse ne onların eşleriyle kadınlarına evlenir ve ne de onların kestikleri yenilir. Niye? Çünkü onlar ridde ehlidirler. Onlar mürteddirler. Ve yine aynı şekilde İmam Evzai rahimahullah yine İmam İbn Battah şerhte getiriyor. İmam Evzai de biliyorsunuz yüz elli yedinci senede vefat etmiştir. Hicri Kameri. Men şeteme Ebu Bekir'in radıyallahu anhu fekad irtedde an dinihi ve ebâhe demehu. Ve ebâhe demehu. Kim Ebu Bekir radıyallahu anh'a söverse hakikaten dinden çıkmıştır ve onun kanı mubahtır. Yani irtidat söylüyor ki Rafizler böyledirler. Yani biz diyemeyiz Ebu Bekir radıyallahu anh'a söven bir kişi hiç İslam'a girmemiş. Ve tabi bunlarda Ebu Bekir ve Ömer'e Ömer radıyallahu anh'a lanet göndermeyen Müslüman olmaz. Bunu size söyleyeyim. Hatta mesela bu Tasua Aşure günleri geldikleri zaman işte bir tane affet, maazallah, maazallah Allah onları kahretsin. Bir tane işte eşeğe Ömer yazıp bir tane eşeğe Ebu Bekir yazıyorlar. Hayvanı dövüyorlar yani. Ee, ayak alt, altlarına işte ayak topuklarına Ömer ve Ali radıyallahu anh, Ömer ve Ebu Bekir radıyallahu anhuma yazıyorlar. Allah onları lanet etsin. İşte pisliğin üzerine yürüyorlar. Yani böyle şeyler yapıyorlar. İmam Abdullah İbni Mus'ab, e, İmam Hatib Bağdadi kendi tarihinde onuncu cilt yüz yetmiş dördüncü sayfada şöyle buyuruyor. Kâle li emirül mu'minin el-Mehdi. Emirül Müminin Mehdi bana şöyle dedi. Yani Abdurrahman İbni Mehdi. O da selef imamlarındandır. Ya Ebu Bekir, ma tekulu fi men yenkusu ashab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Kal, kultu zenadika. Diyor ben dedim ey Ebu Bekir, yani Abdurrahman İbni Mehdi'ye söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına söven, ashabını söven bir kişi hakkında ne diyorsun? Diyor dedim, dedi ki, diyorum ki zenadika, onlar zındıktırlar. Zındıktan kasıt da mürted. Yine Abdurrazzak Sanani diyorlar, diyor ki Er-Rafid, Er-Rafidi kafir. Rafizi ise Kafirdir. Bunu da <clears throat> Es-Siyer on dördüncü cilt yüz yetmiş sekizinci sayfada getiriyor. Tabi Abdurrazzak Sanati selef imamlarından iki yüz on birinci senede vefat etmiştir. Hicri ve Kameri. Yani baktığımız zaman e, Rafizler hiç İslam'a girmemişler yani bu itikatta, ama bakın alimler mürted diyor. İmam Muhammed bin Yusuf el-Faryabi e, iki yüz on iki Hicri Kameri'de vefat etmiştir. İmam Lalikai Şerh Usulü Ehli Sünnet, Şerh Usulü Ehli Sünnet vel Cemaat'te getiriyor. Diyor ki Ma era rafida vel cehmiye illa zenadik. Rafizi ve cehmiyeler zındıktırlar. Rafizi ve cehmiyeler neredir? Zındıktırlar. Ahmed İbni Yunus yine bu da iki yüz yirmi yedinci senede vefat etmiş. İmam Lalikai naklediyor. Diyor ki İnna la ne'kulu zabihatur raculun rafidi fe innehu indi murted. Biz rafizlerin kestiklerini yemiyoruz. Niye? Fe innehu indi mürted. Çünkü onlar benim yanımda mürteddir. Yine İmam Ebu Zer'a iki yüz altmış dördüncü senede vefat etmiştir. Ee, El-Hatib rivayet Hatib, İmam Hatib Bağdadi rivayet etmiş. El-Kifaye kitabında altmış yedinci sayfasında şöyle buyuruyor. İzâ ra'ayte r-racul yenkusu ahadun min ashâbi Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem fe'alem ennehu zindiq. Ne zaman ki bir kişiyi gördün ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabesini sövüyorsa bil ki o zındıktır. Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah Es-Sarimul Meslul fi Şatimir Rasul beş yüz seksen altı ve beş yüz seksen yedinci sayfasında şöyle buyuruyor. وَمَنْ اقْتَرَنَ بِسَبِّ أَنَّ عَلِيًّا إِلَهٌ. Kim dese ki Ali ilahtır. اَوْ كَانَ هُوَ nebi ya da Ali radıyallahu anh nebidir. وَاِنَّمَا غَالَتَ Cibril fi risalet ya da Cebrail aleyhisselam risaleti Ali radıyallahu anh'da götürece, götürmekte hata etmiş. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali radıyallahu anh götüreceğine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e götürmüş. Risaletinde hata etmiş. Fehâzâ kafir. Bu kişi kafirdir. La şekke fi kufrihi. Ve bunun küfründe de şek yoktur. Bel la şekke fi kufri men tevakkafe fi tekfirihi. Belki kim bu kişiyi tekfir etmezse, bunun tekfirinde durursa bunun küfründe de şek yoktur. Thumma kal. Sonra imam diyor ki وَكَفَرَ هَذَا مِمَّا يَعْلَمُ بِاِضْطِرَارِ مِنْ دِينِ İslam. Ve bu, bu küfrü de yani bu küfrü İslam dininde zaruri bir şekilde bilinmektedir. Yani zaruri bir küfürdür. Ay ben bilmiyorum, bilmedim, alimler şöyle demiş diye yoktur. İmam Muhammed İbni Abdülvehhab rahimahullah şöyle buyurmaktadır Ed-Durarus Seniye'de ee, şey babında Er-Raddu alel-Rafida şöyle buyuruyor. Bi ennehum keffar. Onlar kafirdirler. Ve beyyene bi ennehum keferu min vucuhin. Ve onlar çok vecihten kafir olmuşlar. Ve kad ecma'a ehlül mezahib'il erba' Ve dört mezhep ehli de minel hanefiyeti Vel Malikiyeti vel Şafiiyyeti vel Hanabile ala kufr bi kufri men ittasafa bizalik. Her dört mezhep bunların içine girdiği küfrü, bunların yaptığı küfürleri yapanları tekfir etmiştir. Ve bu dört mezhep icma etmişler. Bu konuda tabi daha çok görüş var. Mesela İmam Hamad el-Humeydi tekabbelallahu Teala'nın e, Rafize'nin hükmüne bakabilirsiniz. Ve alimler tabi bu konuda çok yazmışlar. Bunların icma ile mürtet olduğunu belirtiyorlar. Tabi burada bi ennehum kuffar, onlar kafirdir dedikleri zaman burada aslı kafir değildir. E, bunlar, bu lafızları bilmemiz gerekir. E, çünkü bu imamların usulüne göre zaten bunlar mürtettirler. Bunlar kafir, aslı kafir değiller. Ki mesela İmam Muhammed bin Abdülvahhab demiş ki bi enhum kuffar, onlar kafirdir. İmam Abdüllatif daha önceki daha bir önceki derste sözünü okuduk ki diyor. Ee, İmam böyle insanları aslı kafir görmüyor, mürted görüyor ve icma da getiriyor. İlim ehlinin icması ve tabi <clears throat> bunların da e, kafir olduğunu burada görebiliriz. Yani alimler mürted demiştir. E, İmam Muhammed bin Abdülvahhab dört mezhebin icmayı da bu konuda getiriyor.